Zamanın birinde bir İtalyan ressam ülkesinin haritasını çizmeye, resmetmeye karar verir. Bunun için bir harita bilimciden yardım almayı düşünür. Bulur öyle birisini, bir harita bilimciyi ve çalışmaya başlarlar. Ve biliyorsunuz ki İtalya çizme şeklindedir ve eski çağlardadır. Şu anki gibi uydu görüntüleri, hava fotoğrafları gibi şeyler yoktur. Harita bilimci ressama yardımcı olmaktadır. Şurayı şöyle yap, burayı böyle yap, işte şu burnu şöyle çıkart, oradan aşağı şöyle keskin çizgiyle in gibi kendi ilminden yararlanarak ressamımıza yardımcı olmaktadır. Zaman geçince artık harita bilimci ya fırçayı suya iyi batır, boyayı fırçanın ucuyla al falan gibi şeyler söylemeye başlayınca ressam der ki bir dakika dur, çizmeyi aşma. Ona yani çizmeyi aşmamasını belli bir yerden sonra onun işine müdahale etmemesini böylece ifade eder. Şimdi ben bu hikayeyi niye anlattım? Bizler Hayyam'ın şiirlerindeki gibi bir hayat yaşayabiliriz. İşte bir elimiz yağda, bir elimiz balda, hiçbir şeye dikkat etmeden bir hayat sürdürebiliriz. Fakat bunun yanı sıra başka bir yol daha var. Okulun tembel ama saygılı öğrencisi olmak var. Hayatı bir okul, kendimizi bir öğrenci, bizi yaratanı da okul müdürü olarak hayal edelim. Okulda bir öğrenci var, derslerini yapmıyor, çalışmıyor, çalışamıyor. Yani hali yok, özür diler gibi bir yaşam sürüyor, dermanı yok, çok uyuyor, sabah okula darmadağın geliyor. Darmadağın derken psikolojik olarak. Ama yine de okulun sadece dersleri yok, başka kuralları da var. İşte kılık kıyafet gibi, teneffüs saatleri gibi, bahçeye çıkılmaması gereken saatler gibi, arkadaşlarınla iyi geçinmek gibi. Bunun gibi okulun birçok kuralları var ve sadece dersleri yok. Şimdi dersleri de ibadet olarak düşünelim. Bu öğrenci bunları yapma, yapamadığına derslerini çok pişman, çok üzgün. Hakikaten böyle okulda da mahcup müdüre karşı. Tabii okulun her tarafında kameralar var ve gözlemlendiği için, öğrencilerin her hareketi gözlemlendiği için bütün kurallara elinden geldiği kadar uymaya çalışıyor. Arkadaşlarıyla iyi geçiniyor, yemeğini yanında yemeğini getirmemiş bir arkadaşıyla paylaşıyor. Hatta okulun bahçesinde kuşlara yem veriyor, su kabı koyuyor. Kapıdan geçerken büyüğünün geçmesi için kendisi geride duruyor. İşte teneffüslerde saygılı, koridorlarda saygılı, bahçede saygılı, okulun tamamında saygılı. Fakat dersleri kötü ve de mahcup. Şimdi bu öğrenciye hani kıyar mıyız biz olsak diye düşünmek lazım. Bu öğrenciye kıyılır mı? Hayyam'ın şiirlerindeki gibi bir hayat yaşamaktan dem vurmuştum. Evet, bir de bir asker düşünelim. İşte alayda bir asker. Hakikaten askerlik yapanlar bilirler. Askerin içinde de böyle marjinal, işte komutanla <laughs> diğerlerinden daha cesur konuşan tipler hakikaten sevilir. Hatta üst rütbelilerin karşısına çıkartırlar bunları. Çünkü onlar da hep böyle tek tip insan görmekten de sıkılmıştır belki. Belki böyle marjinal tipler onların da ilgisini çekiyordur ki onu görmek isterler, üst rütbelilerin karşısına çıkartırlar. Hayyam da tabii marjinal bir tiptir. Belki çok sevilecekti Allah tarafından. Çünkü düşünüyor, çünkü araştırıyor, çünkü gerçeği olduğu gibi kabul etmiyor da onun yerine düşünmeyi seçiyor ve düşünmek yaratıcı için çok bence sevdiği bir şeydir. Ama Hayyam'ın şiirlerindeki gibi işte senin olsun vadeli cennetin, benim olsun rakıyla şerbetim gibi <laughs> öyle değildi de şiiri. Şimdi ben uydurdum onu.
Ey yücelerin yücesi Tanrı, benim için neyi nasip ettin? Cennetimi, cehennemimi, bir kadeh, bir güzel, bir çalgı, bir de yeşil çimen. Bunlar benim, veresiye cennette sen olsun. <laughs>
Komutanın karşısında onunla muhabbet ederken üst rütbeli albayın, yarbayın, generalin karşısına çıkarttıklarında hani bir ölçüye kadar böyle içindeki o marjinalliği, içindeki o cesareti, içindeki o diğerlerinden kendisini farklı kılan şeyi sergilediği zaman tutup da generale derse ki senin olsun vadeli tezkeren, benim olsun alaydaki güzel günler dese, hakikaten ilk başta paylaştığım hikayedeki gibi çizmeyi aşma derler ve bütün ilgi, sevgi kendisinden yok olur. Çünkü Allah sırf Hayyam'a değil hepimize şöyle bir şey diyor. Nisa suresi kırk sekizinci ayet. Allah dilediği kimselerden şirk hariç bütün günahları bağışlar. Yani içki demiyor, kumar demiyor, zina demiyor, fuhuş demiyor, adam öldürme demiyor, hırsızlık demiyor, hiçbir şey demiyor. Şirk, bana şirk koşma diyor. Geri kalan her şeyi de ben bağışlayabilirim diyor. Dolayısıyla aranı bozma, yani beyin bir problemle karşılaştığı zaman iki şekilde tepki veriyor. Ya kabul ediyor ya reddediyor. Kabul etse o esasları yerine getirmesi gerekecek, bu dinse dini vecibelerini, ibadetlerini yerine getirmesi gerekecek. Reddederse, böyle bir şey yok derse kurtulacak. Bu ibadetlerden, bu vecibelerden muaf olacağını düşünüyor. Ben böyle bir şeyin olduğunu tanımıyorum derse. Fakat bence arayı bozma, arayı bozacak bir durum yok. Sadece pişman ol, biraz özür diler gibi yaşa. Her zaman seyredildiğimizi, her anımızın kayıt altında olduğunu bilerek elinden gelen iyilikleri yap ve bence merkezle arayı bozma. Yine askerlikten bir örnek vererek bitiriyorum. Dağda bir askeri tim olduğumuzu düşünelim ve merkez değil, elimizdeki tek irtibat kaynağı da bir telsiz. Tutup bizi merkezin yönlendirmesi lazım ki biz o telsizle biz oraya gidelim, buraya gidelim, şey yapalım. O telsiz de iman olarak düşünelim. İmanını kaybetme. Merkezle irtibatın koptuğu anda, çünkü o dağ başında tek başınasın ve bir zamanlar benim torunumun, <laughs> askerdeki torunumun e, Askerlik yapanlar bilirler. Sizden bir yıl sonra gelen askere, e, tam bir yıl sonra gelen askere torun denilir. Ve benim torunum demişti ki ben sensiz bu dağ başında ne yaparım diye, o zamanlar daktilo vardı. Bunu daktiloda yüzlerce kere yazıp bana hediye etmişti. İşte merkezle irtibatı kaybetmek böyle bir şey. O telsize canımız pahasına sahip çıkmak böyle bir şey. Yoksa biz bu dağ başında, bu sürgün yerinde, ki burası bizim ana vatanımız değil biliyorsunuz. Bizim memleketimiz cennet. Biz burada sürgün hayatındayız ve elimizdeki tek değerli şey o telsiz, yani imanımız. O yüzden ben derim ki sevgili dostlar, her ne kötülüğü yapıyorsak yapalım. Bunu böyle oh ne güzel yaptım, dananay nananay, oh oh canıma değsin şeklinde değil de bundan bir pişmanlık duyup, tabii ki tövbe kapısı her daim açık. Tövbe edip, işte şeytanın bizi kandırmalarına müsaade etmeyip, sen daha demin tövbe ettin gene aynısını yaptın demeyip, çünkü bu da onun oyunlarından bir tanesi. Her ne kötülüğü yapıyorsak yapalım, tövbe edip ya da bundan içten pişmanlık duyup, arkasından bir iyilik yetiştirmeye çalışıp, hayatı biraz misafir gibi, özür diler gibi yaşayıp, merkezle, otelsizle asla irtibatımızı kaybetmeyip ve Yaradan'a karşı çizmeyi aşmayıp bir hayat sürersek, ayette belirtildiği gibi Nisa kırk sekiz, Allah dilediği kimselerden şirk hariç bütün günahları bağışlar diye umalım ve insana, hayvana, bitkiye, çevreye, doğaya, her şeye hayrımız olarak saygılı bir şekilde ve insan gibi yaşamaya çalışalım ve çizmeyi aşmayalım. Hepinize sevgiler, saygılar.